Metrekareye düşen yağış çok yüksek şu anda, gerçekten bir tedirgin olduk yani. Allah muhafaza.
Arabalar falan durmuş bak.
Ya Allah muhafaza. Ay bismillahirrahmanirrahim. Kalacağız. Bahçede çok güzel. Yağmur yağdığından bahçeye giremiyoruz. Hadi bakalım. Anneciğim ayakkabını giy ayağına. Soğuktur, serindir. Hadi spor ayakkabını giy. Para sayan bir baba bırakıyorum buraya. <laughs>
Çocuklara para yetişmiyor ki.
Önce kredi. Eflin. Ergen. Ergen. Teenagers. Canlandı. Niye aldın ki yanına? Bak. Allah'ım Allah'ım. Arkadaşlar valla şu çizgili de güzelmiş aslında. Etek de güzelmiş. Tuana gelir gelmez yine kendine kombinler yapmaya çalıştı. Mehmet çıldıracak. Arkadaşlar Eflin ne aldı? Bunu aldı. Sen bundan mı istiyorsun aşkım? Bir tane de bana alalım. Gel. Neli alsın? Hoş bulduk ve arkadaşlar kamp alanımıza kavuştuk. İpek Hanım merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Çok tatlısınız.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Valla gelir gelmez yüksek bir enerjiyle karşılaştık.
A few moments later.
Herkese selam arkadaşlar. Merhaba, günaydın hepinize.
Günaydın.
Günaydın. Yolculuk başladı. Evet, bugün kampımızın ilk günü, ailecek bir aile kampına gidiyoruz. Sürpriz olsun, oraya gittiğimizde anlatayım ben size kampı. Birazcık gezeriz, oteli gezeriz. Kampta hangi etkinlikleri yapacağız? Etkinlikleri çekeriz, günümüzü çekeriz, vloglarız. Bir gün boyunca kampta neler oluyor. Ben yalnız videoyu açmayı unuttum. Aşkım.
Olur böyle şeyler ya.
Çok geç açtım ya. Neden geç açtım biliyor musunuz? Enfes bir çorba içtik.
Çünkü sabahtan beri siyaset konuşuyoruz.
Evet, siyaset konuşuyorduk. Ama şu an neyse siyasete bir mola.
Ne olacak bu memleketin hali?
<laughs> Siyasete bir mola vermek istedik. Ama o arada dedim ki Allah hayatım, biz yolculuk vlog başlatmadık. Bu arada Eflin.
Arkadaşlar annemin ben telefonu ne zaman annemin elinden alırsam o zaman aklına geliyor böyle şey.
Evet, Eflin telefonumu istedi. Ben dedim Eflin eyvah dedim, video başlatacaktık. Neyse biz bir çorba içtik Akhisar'da. Allah'ım bakın orası o kadar güzel bir yer. Ay çekmedim ya. Çok üzüldüm şimdi ya. Neyse Akhisarlılar varsa ben ismini de söyleyeceğim çorbacının. Çok hoştu çünkü. Kaptanın yeri diye çok küçücük bir yer. Ama enfes ya arkadaşlar çorbası. Mehmet'le ikimiz çorbamızı içtik. Kızlar içmediler. Onların karnı acıkmamış. Eflin ne yiyeceksin kahvaltıda?
Ben şu an aç değilim.
Acıktığında yolda dururuz. Biraz yol kapadı. Hafif yağmur da yağmaya başladı. Biz şimdi Asos tarafına gidiyoruz. Bu arada Çanakkale tarafına. Oralı olan arkadaşlara da ayrıca selam olsun.
Sonuna kadar yolculuk vlogu izleyin, olur mu? Çünkü çok güzel bir vlog olacak. Arkadaşlar bu arada şu anda saat aslında 9.30. Ama bakın Akhisar'ı geçtik biz. Soma yolundayız. İnanılmaz yağmur başladı şu anda. Bu şekilde <laughs> yağmur. Artık Allah'a emanet kaptan şoförümüz kocacığım. Bu arada Mehmet'le yolculuk yapmak o kadar keyifli ki arkadaşlar.
Babaları buraya gidiyor. Kırkağaç, komando.
Kırkağaç, evet, Kırkağaç'tan geçiyormuşuz. Sesi duyuyor musunuz?
Oo.
Bakın. Efle. Allah afatından korusun.
Silinmiyor.
<laughs>
Silinmiyor şu an arkadaşlar.
Evet, Tuana da uyuyor halen şu anda.
Böyle uyumaktansa izlemek daha güzel.
Daha güzel değil mi anneciğim? Sesi duyuyor musunuz arkadaşlar?
Yavaş.
Yavaş gidelim aşkım zaten. Yağmur bayağı hızlandı arkadaşlar şu anda. Oo, baksanıza.
Oo. Bir şey yok.
Şu anda gerçekten 40'la falan gidiyoruz. Acelemiz yok. Aman Allah'ım, bunlar ne böyle? Hayatım çok artmaya başladı yağmur.
Arabalar falan durmuş bak.
Ya Allah muhafaza. Ay bismillahirrahmanirrahim.
Bu ne lan?
Bu ne ya? Bismillahirrahmanirrahim.
Vallahi.
Hayatım.
Bak hava nasıl?
Bismillahirrahmanirrahim.
Vallahi.
Arkadaşlar. Geçen tatilden gelirken kar bastırmıştı. Şimdi de böyle Allah muhafaza.
Vallahi.
Bak korusun bir anda. Arkadaşlar şu anda biz telefonların sinyallerini bile kapattık. Yani uçak moduna aldık çünkü inanılmaz şekilde şimşek çakıyor ve yağış çok yüksek.
Vallahi bak.
Metrekareye düşen yağış çok yüksek. Şu anda gerçekten bir tedirgin olduk yani. Allah muhafaza. Oy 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 oy. Arkadaşlar az önce şöyle karşıda bir yere şimşek düştü. O an çekemedim ben ama gerçekten çok ürkütücüydü. Böyle bir yerlere gitti yani, direkt düştü ve yandı gibi geldi bize. Yani her tatil yolculuğu biraz maceralı bizim. Biliyorsunuz Ocak ayında Antalya'ya gitmiştik. Oradan dönüşte de inanılmaz bir kar bastırmıştı. Ve kara maruz kalmıştık. Yollar kapanmıştı. Kapadokya'ya giderken orman yangını olmuştu ve yolu komple sis kapamıştı. İzlemeyen arkadaşlar varsa kanala girip bütün bu videolarımızı izleyebilirler. Burada Mehmet'in şu an gelecek anlarını da görüyorsunuz. Bayağı bir gerildi. Bakalım hayırlısı ya. Şu an simgeçler çalışıyor falan ama bayağı yağmur yağıyor. Epey bir yağışlı.
Arkadaşlar şimdi birazcık dindi yağmur. Aşkım nasıl ya? Bir an gerildin sen de değil mi?
Vallahi ben de gerildim ya.
Bir an sen de gerildin. Tuana
Şimşek fena çaktı. Çünkü düştüğü yerde bir yangın çıkardı ya.
çıkarttı, gördün değil mi? Tuana sen annem günaydın bu arada. Anneciğim görmedin sen bazı şeyleri burada. Neler neler oldu ya. O hala uyuma derdinde.
Yine şimşek çaktı.
Evet anneciğim. O şimşekli ben çekmedim o sıra video ama bakayım bir bulursam koyayım videoya.
Arkadaşlar demin ters evi gördüm.
Evet, bir tane ters ev gördük ama terk edilmiş gibiydi Eflin, değil mi? Bu arada Tuana bütün yolculuğu uyuyarak geçirecek sanırım. Ne dersin anne? Bakar mısın?
Bir de doğal afetlerden birazcık
<laughs> Hayatım, seni bugün çok yakışıklı gördüm böyle bir. Siyahlar mı
doğal
Abartmayalım.
yakışmış?
afetlerden biraz hasar görmüş gibi gördüm.
Sen...
Ben Eflin'in aşkıyım.
Evet. Hayır, benim aşkımsın.
Hayır, Eflin'in.
Benim.
Eflin'in.
Neyse, kaptanımızı çok rahatsız etmeyelim.
Hayır, Eflin'in.
Şuraya baksana.
<laughs> Ne? Bu arada arkadaşlar.
Eflin hakkında bir şey vereyim, ipucu vereyim.
Ver aşkım.
Bu.
Eflin otelleri çok seviyor.
<laughs> Tatil çok seviyor.
Evet. Otelde odasını çok seviyor.
Evet, tatili çok seviyor.
Mesela bunlarla ilgili işte çok çocuğun şeyi var yani, sempatisi var otellere.
Bu arada arkadaşlar Eflin'in Instagram adresi eflinelazeybek.alt-. Mutlaka takip edin.
Takip etmenizi tavsiye ederim.
İnanılmaz içerikler yapıyor orada. Eflin Ela Zeybek .alt. Eflin her gün atıyorsun değil mi Reels?
Hepsini ben yapıyorum.
Her gün Reels atıyor. Kendi başına çekiyor arkadaşlar. Hikayeler de öyle. Ya mutlaka takip edin Eflin.
Bence her gün 2 tane atmalıyız.
Takip alın. Evet, bu arada YouTube kanalına da bir video gelecek Eflin'in ama Allah'ım çekelim annem ya, iyi mi?
Tamam.
Mutlaka tatil dönüşü bir video çekelim sana.
Tamam, siz tutun artık.
Arkadaşlar şimdi Bergama'dan geçiyoruz. Bergama'dan bizi izleyen arkadaşlara selam olsun. Çok merak ettim ya. Şu anda cidden bizi Bergama'dan izleyen arkadaşlar varsa yorumlara yazsın, olur mu? Burası evet, levhaları da şöyle gösterelim.
Levhaları göster.
Bu arada durumlar nasıl?
Baba.
Durumlar.
Baba.
Tuana'daki son durum, Eflin'deki son durum.
Baba.
Efendim?
Atar mısın?
<laughs>
Uykum var ya.
Eflin. Eflin kalacağız. Bahçede çok güzel. Tadı hala damağımızda.
Ye, ye bir tane bak.
Şeyi de göster.
Ye bir tane bak.
Hı?
Hem yesin hem öyle konuşsun.
<laughs> Vallahi efsane. Çok lezzetli.
Aşkım bak.
Sen niye bana?
Bu kırmızı değil aslında. Bu yeşil. Bak şurada göstereyim kasanın içinde.
Bu ne ya?
Bunun tadı daha güzel. Bunun farkı ne abla?
Hayır aynı da güneşli oluyor ya. Bunu
Bunun lezzeti mi daha güzel oluyor?
bilmiyorum, ben bayıldım. Hoşuma gitti.
Arkadaşlar bunun tadı çok güzel ya. Gerçekten. Kırmızıdan daha güzel geldi bana da.
Efendim İsmail.
Artı durdukça da kızarıyor bu, kendi kendine ballaşıyor.
Böyle göstereyim mi?
Hı hı.
Tamam.
Nerelerdeyiz şimdi?
Şu anda Dikili'ye geçiyoruz.
Dikili.
Sol tarafımız Dikili sahiller hattı.
Evet, sahil şehri.
Sahiller hattı. Şimdi bundan sonra sarımsaklı Ayvalık.
Ayvalık Sarımsaklı tarafına yol istikametimiz. Arkadaşlar denizi gördük. Aşkım burası Ayvalık'ın denizi mi şimdi?
Evet.
Ayvalık. <laughs> Evet.
Yani şu görmüş olduğunuz sarımsak.
Yazın burası çok güzel oluyor arkadaşlar. Sarımsaklı plajı, Ayvalık. Ama şu anda tabii aslında yine Mayıs ayındayız ama bugün artık böyle hava. Neyse tam kamp havası. Değil mi aslında? Tam kamp havası. Bakalım kampımız nasıl geçecek? Takipte kalın. Çok güzel videolar sizleri bekliyor olacak.
Bu arada.
Her baktığımda farklı bir pozisyonda yatan kızları görüyorsunuz. Eflin zaten var ya, Eflin'i göremiyorum. Koltuktan bacağını görüyorum da. Bakın şöyle.
Köfteci Yusuf'a durayım mı kahvaltıya? Ha?
Kızlar Ayvalık'ta tost mu yiyeceksiniz yoksa Köfteci Yusuf'ta kahvaltı mı?
Hayır.
Ayvalık'ta tost da yiyebilirsiniz.
Ayvalık.
Etmiyor dedim ama ya. Fark etmiyormuş.
Tamam geldik o zaman. Kahvaltı köfteci Yusuf.
Köfteci Yusuf'ta mı duracağız?
Evet.
İstiyorsanız Ayvalık'ta tost yapalım.
Ayvalık nerede?
Aşkım niye geçtin Ayvalık'a o zaman? Çocuklar hem.
Girelim dedim, girme dedin ya bu havada dedin.
<laughs> O da doğru canım. Eflin. Eflin kalkacak.
Ama burada Ayvalık tostu yapılıyor bak bu arada.
Yapılıyor mu?
Hı hı.
Ha, iyi o zaman, hadi bakalım Köfteci Yusuf'a gel. Bakalım. Anneciğim ayakkabını giy ayağına. Soğuktur, serindir. Hadi.
Ne
Spor ayakkabını giy.
ya?
Efendim kuzum? Hadi kahvaltı yapacaksın aşkım, gel. Hadi, hadi anneciğim gel. Hadi gel kahvaltı. Uyanamayan Tuana yapmışlar.
Ayarladık vallahi. Şu an hazır.
Günaydın anneciğim. Günaydın. Çanakkale'ye geldik neredeyse. Günaydın. Eflin hadi anneciğim kahvaltı. Fırla. Hadi bakalım. Haydi. Arkadaşlar Köfteci Yusuf'a geldik.
Hadi bebiş.
Kızları anca uyandırabildik ya. Üf, vallahi billahi bunlarla da var ya. Bak bak. Bakın. Herkes buraya baksın. Bakın bakın. Uyananlar. Sabah sabah geldi bir kameraya.
Neden?
Günaydın anneciğim.
Günaydın.
Sabah şeriflerin hayır olsun. Yeni uyanıyoruz daha. Ay maşallah.
Terliklere bakın.
Terlik kombinine bak. Neydi ayakkabının adı? Converse giymeye üşenen Tuana'nın terlik kombini.
Şile. Arkadaşlar tost yokmuş. Kızlar da özellikle tost istediler. O zaman arabaya biniyoruz. Tekrar yollara düşüyoruz. Hadi bakalım. Arkadaşlar şimdi de tost yaptırmak için yine bir yere geldik. Burada da kızlara bilmiyorum bir ayvalık tostu yaptıracağız. Bakalım yaptırabilirsem. Daha doğrusu siparişini verdim. Bir tane yiyemeyiz dediler. İkiye böldüreceğim. İşte bekliyorum. Hava çok güzel ya. İnanılmaz güzel hava. Anlatamam size. Efsane. Bu arada sabah sabah böyle yine kameraların <laughs> karşısına çıktık. El yüz şiş, gözleri açamıyoruz. Gece yatmışım kaçta? 3'te. Sabah 6'da mı kalktım? 6'da falan. Herhalde bir 3 saat uyku. Yolda da böyle yarı uykulu. Kusurumuz olursa affola artık böyle. <laughs> Sabah sabah işte yollarda çekimler. Bunları getirmeye gidiyorum arkadaşlar şimdi. Hava çok güzel ya. İnanılmaz güzel hava, anlatamam size. Burada kim var?
Gitmek istemiyorum.
Burada kim var? Annesinin gülü var. Gülü. Annesinin gülü.
Hiç gitmek istemiyorum arkadaşlar.
Annesinin gülüyle. Annesinin gülüyle yürüyoruz. Günaydın Tuana'cığım tekrar. İkinci bir hı duydum ağzından. Tabii.
İyi misin?
Ayvalık tostu.
Yok gari daha neler. Evet.
Arkadaşlar yerinde ayvalık tostu yemek de böyle bir şey sanırım. Nasıl baksın bakalım kızlar tadına. Nasıl Eflin? Efsane mi? Eflin cidden acıkmış arkadaşlar. Bakar mısınız? Maşallahı var. Ye ye hepsini. Kenarını bırakmıyorsun bak. Nene misin sen ya? Kenarını da bitiriyorsun tostun.
Hı?
Tostun her tarafını.
Hayır ya.
Hayır sanki böyle kenarını yine bırakacaksın gibi geldi.
Hayır.
Pidelerde kenarını bırakıyorsun ya.
Şey yap, şunu bırakacaktım. Sonra vazgeçtim.
He, tamam. Hadi bakalım.
Ben bayağı doydum bu arada.
Bakar mısınız arkadaşlar parası? <laughs> Gitti paracıklar. Para sayan bir baba bırakıyorum buraya.
Çocuklara para yetişmiyor ki.
Önce kredi kartlarını bir kontrol etti. Şimdi nakitleri kontrol ediyor.
Ödeme yok.
Ödeme yapacağız. Yedikleri tostu ödeyeceğiz şimdi. Arkadaşlar burada da bakın Çanakkale'ye özgü Truva. Truva Çanakkale'ye özgü biliyorsunuz. Ürünler falan var. Eflin de var. Eflin sen de mi Truva ürünüsün? <laughs> Teşekkürler. Kolonyalar vesaireler. Baba kız Eflin hemen yollara düştü bunlar bak.
Tuana arkasına baka baka gidiyor bir de bize. Çalım atıyor, çalım.
Kızları.
Farkında mısın?
Nereye giriyorlar?
Hayret, Starbucks'ı görmemiş. Görse.
Ototuvalete giriyorlar.
Gördün değil mi baba kız? Çalım ata ata gidiyorlardı.
Tutmam lazım şimdi.
Saatini tutalım Eflin arkadaşlar. Hadi sil bakalım. Ağzını silme kız artık. Bakar mısın? Yeşillik sarmış komple. Hayatım bak bu da duvarı sarıyor demek ki. Hani duvara...
Ha, sarmaşık mı?
Ha bu sarmaşık mı? Soyla çilek keyfisi kızların. Çilekler nasılmış kızlar? Güzel mi? Bahçeden yeni toplamışlar.
Bardak düştü, cam döküldü, benden sana yol göründü. Akordu bozuk kalbim, her teline su döküldü, her teline su döküldü sarhoş. Akordu bozuk kalbim, her teline su döküldü, her teline su döküldü berbat.
Arkadaşlar bu gerçek uçakmış. Uçak restoran.
Restorasyon.
Restoran yazıyor aşkım.
Evet, restoran şu anda.
Yani orada yemek yemek çok sıkışıktır ya.
Burası da Burhaniye Havalimanı.
Ha Burhaniye Havalimanı.
Evet.
Ama şey orada yemek yemek çok sıkıcıdır ya.
Bilmiyorum, içine girmedim hiç.
Ergen. Ergen. Teenagers. Ergen Club.
Nereye gireceksiniz siz? Geliyorum ben.
Ergen.
Tamam aşkım.
Ergen İşko.
Maviye girelim. Dolaşalım öyle biz.
Mavi nerede? Ne yarar mı?
Anne Eflin çok ergen ya.
Biz maviye girelim. Tamam.
Ay, tamam.
<laughs> Arkadaşlar şimdi nereye geldik? Yasaya geldik. Burası çok büyük bir...
Aa anne. Anne ben Crocs'ta buluruz. Ne dersin?
Tamam.
Şunlarla kal.
Skechers istiyorduk.
Skechers.
Skechers bakarız. Önce bir maviye bir girelim. Neler var bir bakalım, oradan dolaşırız.
Burada değil yalnız.
Bunların fiyatları nasıl bir baksak ya şu tişörtleri.
Bence yukarı çıkalım. Anne bu çok çirkin bu arada. Bizim okulda 3 kişiye var.
Beğenmedin mi? Hadi çıkalım. Niye aldın ki yanına? Bak. Allah'ım Allah'ım. Arkadaşlar gelir gelmez Tuana hemen bir şeyler buldu üzerine. Bir hırka buldu. Onu <laughs> denedi.
Ya ben bu arada beğendim. Tatlı ya bence.
Bakayım. Bu arada kombinin altını göstereceğim. Dıt. <laughs> Terlik.
Ne diyorsun?
Ayakkabı giymek zor geldiği için terlikli Tuana.
Sizce tatlı değil mi? Anne ben bu arada senin buna yükselmeni beklemiştim.
Valla şu çizgili de güzelmiş aslında. Etek de güzelmiş. Tuana gelir gelmez yine kendine kombinler yapmaya çalıştı. Mehmet çıldıracak.
Bunu ikimiz de giyeriz bu arada.
Baban çıldıracak. Ben onu giyemem. Onun bedeni küçük gelir bana.
Oha arkanda.
Evet. %30 indirimli.
350 artı %30 giriyor öyle.
Evet. Soralım. Aşkım evet bu renk güzel. Güzel oldu, sana yakıştı gerçekten. Arkadaşlar Tuana seçti bir şeyler. Mehmet de seçti. Şöyle şunları alacağız.
Bunlara
Tuana'cığım.
Bak şunlar ne kadar?
Alışveriş yaptık. Daha doğrusu Tuana'yla. Tuana <laughs> ne yapsaydık Tuana'cığım?
Starbucks istedim ya.
Eflin arabada tabii bu arada.
Yeni çıkan içeceği bana denetir misin? Hadi lütfen şu Starbucks'a.
Anneciğim onu dönüşte yapalım çünkü zaten midemiz dolu.
2 dakika anne ya. Anne ya benim dolu değil.
Ama kampa geç kalmamamız gerekiyor arkadaşlar. Kampa geç kalmayalım. Çünkü gideceğiz, oda turu falan da yapacağız ya daha. Bu arada kanalları takipte kalın. Çok güzel içerikler gelecek dediğim gibi. Şimdi gidince önce size bir oda turu yaparız muhtemelen. Eflin de burada arabada bizi bekliyor. Biraz kızdırdık onu ama. Girelim bakalım.
Ya anne bak Eflin takılarımı değişmiş ya.
Aşkım neden bizi burada bekledin? Neden değiştin Eflin? Küçük bir mola yine.
Eflin, King yoksa mangolu.
Eflin'le cips falan alacağız. Tamam. Hadi gidelim Eflin'cim. Bir markete gideceğiz. Gel beraber cips alalım. Eflin ne aldı? Bunu aldı. Sen bundan mı istiyorsun aşkım? Bir tane de bana alalım. Gel. Neli alsak Eflin?
Daha güzel şeftali.
Şeftalili, karpuzlu var.
Ama bak şu da çok güzel. Ben bunu denemiştim.
Mango ekstetik. Onu alalım. Limonlu güzel mi Eflin?
Limonlu da iyi ama ben çok sevmiyorum.
İyi, onu alalım. Hadi yürü bakalım. Bir de yanına yiyecek bir şeyler alalım. Gel bakalım. Arkadaşlar şimdi kek alalım. Eflin kakaolu kekten yiyecek misin? Kakaolu kek.
Brownie güzel oluyordu ama burada brownie yok sanırım.
Burada ne var başka? Gong'tan alır mısın annem? Orada yeriz. Gong'tan alır mısın? Bak gong şurada yerde.
Tamam bir dakika.
Ben alamadım da. Sen ondan alıyorsun. Gong'tan alalım.
Ben Ardallısını seviyorum.
Tamam, bana da diğerinden al. Tamam. Başka ne alacağız?
Boş beş alalım.
Tamam. Hoşbeşi aldım. Tamam.
Yeterli bu kadar.
Tamam. Arkadaşlar şimdi bunları aldık. Eflin tamam mı? Tamam. Anacığım her şeyi aldık, haberin olsun. Bir sürü bir sürü abur cubur. Hadi bakalım, ben babanın yanına gidiyorum.
Okey bu.
<laughs> Biz çay kahve içeceğiz kahvecide.
Okey bu.
Küçük bir mola. Nerede? Kahvede.
Hı hı.
<laughs> Kahvede böyle küçük bir mola.
Şey.
Kahve molası verdik. Kahveye geldik. Yola tekrar koyulduk. Kahvede bir kahve içtik.
Mola ver.
<laughs> Mola verdik.
Bir abimizi gördük.
Evet, daha önce tanıştığımız bir abi vardı. Onu ziyaret ettik. Bu arada arkada deniz fonlu bir video çekiyorum şu anda. Kızlar burada. Anneciğim, şu Eflin poşetlerin falan ağzını kapatır mısınız? Yere dökülecek Eflin.
Bir dakika, karıncayla tanıştım.
Karıncayla mı tanıştın? Neyse, yolumuz az kaldı arkadaşlar.
Baba kapat.
Hadi bakalım. Arkadaşlar yolculuk bitti. <laughs> Arabamızı park ettik. Şimdi eşyalar alacağız. Otelimize gireceğiz. Kamp serüveni başlıyor. Değil mi? Kamp serüveni başlıyor. Hadi bakalım. Efendim, tamam, eşyaları bulduk ve arkadaşlar kamp alanımıza kavuştuk.
Hoş bulduk.
İpek Hanım merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Çok tatlısınız.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Valla gelir gelmez yüksek bir enerjiyle karşılaştık.
Sizleri böyle alalım.
<laughs> Tamam kızlar, hadi bakalım. Ay çok güzelmiş bu arada. Ortam çok hoş. Hoş bulduk.
Tamam. Sonrasında biz tekrar sizinle görüşüyor oluruz zaten.
Tabii ki her zaman.
Yolculuk vlogumuzun burada sonuna geldik. Sizleri çok seviyoruz. Kanalı takipte kalın. Çünkü kamp boyunca inanılmaz güzel içerikler ve kamptaki tüm vloglar sizinle beraber olacak. Hoşça kalın. Bay bay.